Uluslararası lojistiğin dijital omurgasını oluşturan sistemleri anlamaya hazır mıyız? Bu anlatımda depo yönetim sistemi yani W M S, taşıma yönetim sistemi yani T M S ve kurumsal kaynak planlaması yani E R P gibi kritik sistemlerin küresel ticareti nasıl mümkün kıldığını ve operasyonel mükemmelliğin temelini nasıl oluşturduğunu birlikte keşfedeceğiz. Merhaba, M S M Akademi'ye hoş geldiniz. Evet, bu bölümde modern uluslararası lojistiğin arkasındaki gücü, yani temel dijital sistemleri masaya yatırıyoruz. Nedir bunlar? W M S, T M S ve E R P. Bu sistemlerin tedarik zincirinde nasıl adeta bir devrim yarattığını hep birlikte göreceğiz. Şimdi gelin en temel soruyla başlayalım. Küresel tedarik zincirleri her geçen gün daha da karmaşık bir hale gelirken biz bu operasyonel verimliliği nasıl sağlayacağız? Düşünsenize, her gün milyonlarca ürün sınırdan sınıra hareket ediyor. Böyle bir dünyada hataya pek değer yok, değil mi? İşte bu sorunun cevabı tam da o yolculuğun her bir aşamasını yöneten özel yazılımlarda yatıyor. Yani malzemenin depoya girdiği andan müşterinin kapısına ulaştığı ana kadar her şeyi kontrol eden, birbirine entegre olmuş sistemlerde. Gelin şimdi bu sistemleri tek tek mercek altına alalım. Hadi o zaman her şeyin başladığı yerden başlayalım. Depodan ve deponun beyni diyebileceğimiz depo yönetim sistemine, yani kısaca W M S'e odaklanalım. Peki nedir bu W M S? Aslında en basit tanımıyla malların depoya kabul edilmesinden tutun da siparişlerin müşteriye gönderilmesine kadar tüm depo içi operasyonları optimize eden bir yazılım. Benzetmek gerekirse adeta deponun hava trafik kontrolörü gibi düşünebilirsiniz. Her ürünün nerede olduğunu bilir, nereye gitmesi gerektiğini söyler ve tüm bu sürecin en verimli şekilde işlemesini sağlar. Peki bu sistem pratikte tam olarak ne işe yarıyor? Dört ana fonksiyonu var diyebiliriz. Birincisi ve belki de en önemlisi gerçek zamanlı envanter takibi yapar. Bu sayede stoklarınız her zaman doğrudur. İkincisi, sipariş toplama ve paketleme süreçlerini yönetir, çalışanlar için en verimli rotaları çizer. Üçüncüsü, depo alanını en akıllıca şekilde kullanmanızı sağlar. Boşa giden metrekare kalmaz. Ve son olarak iş gücü performansını izler ve size kritik verimlilik raporları sunar. Peki ürünler depodan çıktıktan sonra ne oluyor? İşte tam bu noktada sahneye bir başka önemli oyuncu çıkıyor. Taşıma Yönetim Sistemi, yani T M S. T M S ise adından da anlaşılacağı gibi yükün fiziksel hareketini, yani taşımacılık sürecini kolaylaştırmak için tasarlanmış bir yazılım. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bütün sevkiyatlarınız için hem bir G P S hem de bir ana lojistik planlayıcısı. En uygun rotayı bulur, en doğru taşıyıcıyı seçer ve en önemlisi maliyetleri kontrol altında tutmanıza yardımcı olur.
T M S'in de W M S gibi dört ana gücü var. Birincisi rota planlama ve optimizasyon. Yani en uygun maliyetli ve en hızlı rotaları sizin için planlar. İkincisi taşıyıcı seçimi. Piyasada farklı firmalar var, değil mi? T M S bunları karşılaştırır ve en ideal seçimi yapmanızı sağlar. Üçüncüsü gerçek zamanlı sevkiyat takibi. Bu sayede kargom nerede sorusunun cevabı her zaman elinizin altında olur. Ve son olarak navlun denetimi ve ödeme. Yani faturaları denetler ve ödeme süreçlerini otomatikleştirir. Şimdi bu iki sistemin farkını netleştirelim çünkü bu çok önemli. Basitçe şöyle özetleyebiliriz. W M S, deponun dört duvarı içindeki operasyonlara ve envantere odaklanır. T M S ise o dört duvarın dışına çıkar ve fiziksel konumlar arasındaki yük hareketini yani lojistiği yönetir. Yani biri içerideki düzeni sağlar, diğeri ise dışarıdaki yolculuğu organize eder. W M S depoyu, T M S taşımayı hallediyor. Peki tüm bunları ve şirketin diğer bütün fonksiyonlarını bir araya getiren bir sistem yok mu? Elbette var. İşte şimdi büyük resme bakıyoruz. Kurumsal kaynak planlaması, yani E R P. Peki nedir bu E R P? E R P bir şirketin, bakın sadece lojistiğin değil, finans, insan kaynakları, üretim ve tabii ki tedarik zinciri dahil olmak üzere tüm temel iş süreçlerini tek bir çatı altında toplayan devasa merkezi bir yazılım platformudur. Onu şirketin merkezi sinir sistemi olarak düşünebilirsiniz. Bütün departmanları birbirine bağlar, herkesin aynı veri tabanından, aynı dilden konuşmasını sağlar. Böylece o meşhur departmanlar arası kopukluklar yani silolar ortadan kalkar. Peki bu üç sistem birbiriyle nasıl konuşuyor? Yani bu orkestra nasıl çalışıyor? Gelin bir örnek üzerinden gidelim. Bir müşteri siparişi verdiğinde bu bilgi ilk olarak merkezi E R P sistemine girilir. E R P bu bilgiyi alır almaz anında W M S'e bir sinyal gönderir. Haydi bu siparişi topla ve paketle. Depodaki görev tamamlanınca W M S, E R P'ye sipariş hazır mesajını yollar. Bu sefer E R P, T M S'i devreye sokar ve bir sevkiyat emri oluşturur. Son adımda da T M S devreye girer, en uygun rotayı ve taşıyıcıyı belirler ve ürün müşterinin kapısına varana kadar tüm süreci takip eder. İşte size kusursuz işleyen akıllı bir veri akışı. Evet, epey bir şey konuştuk. Gelin şimdi bu üç kritik sistemle ilgili öğrendiklerimizi hızlıca bir özetleyelim ve anahtar noktaları netleştirelim. Aslında bu tablo her şeyi çok güzel özetliyor. Kısaca W M S, depo envanterini ve operasyonlarını yönetir, temel faydası iç verimliliktir. T M S, yük hareketini ve taşımayı yönetir, onun da en büyük faydası dış görünürlük ve maliyet kontroldür. Ve son olarak E R P. O da tüm bu iş verilerini entegre ederek şirkete birleşik bir iş zekası sağlar. Ve geldik en can alıcı noktaya. Bakın, bu sistemlerin asıl gücü tek başlarına ne yaptıkları değil. Asıl sihir bu üç sistem bir araya gelip entegre bir şekilde çalıştığında ortaya çıkıyor. İşte bu entegrasyon şeffaf, verimli ve en önemlisi krizlere karşı dayanıklı bir tedarik zinciri yaratıyor. Yani sizi rekabette bir adım öne taşıyan şey tam da bu.
M S M Akademi'deki bu dersimizde modern lojistiğin dijital omurgası diyebileceğimiz W M S, T M S ve E R P sistemlerinin temellerini birlikte ele aldık. Unutmayın, bu sistemleri anlamak, geleceğin tedarik zincirlerini yönetmek için atılacak en temel adımdır. Lojistik alanındaki bilgi birikiminizi daha da güçlendirmek için diğer eğitimlerimizi ve takip etmeyi unutmayın. M S M Akademi'de başka konularda görüşmek üzere, hoşça kalın.